Amına kodumun evladına right bak sen ya. <laughs> <laughs> Anası sikik bunun ya orospu çocuğu. Listen. Amına kodumun evladına bak. Geber oh lan orospu çocuğu geber. Oh there's so much beat. Amına kodumun evladı. Oh. Ya siktir lan ne reportu Bu adam reportla nasıl? asıl. Amına kodumun davarı. <gülüyor> <gülüyor> you are idiot fucking noob. It looks like way bigger than I expected. You are idiot fucking So we stopped side of the road. I'm, pla I'm, I'm uh, playing a a. A. Really I'm, well. I'm playing I'm planting I am playing B, <laughs> but you are staying all time my bag.